Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Escape the Dentist oynayacağız. Yani bugün dişçiden kaçacağız. Gördüğünüz gibi burası da dişçimiz. Burada kaçık dişçi. Sekreter mi bilmiyorum. Geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Video başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz bildirimleri de açabilirsiniz. Bildirimleri açmasanız da olur ama abone olmayı unutmayın. Tam 90 73 kişi olduk. 80 olalım, sonra 90 olalım, sonra 100 olalım. 50 olmuştuk. 100 oluruz. İsterseniz başlayalım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Eğer burayı geçersem 5 ölüm hakkım olsun. Eğer tüm stage'leri 5 taneden az ölerek geçirirsem bana abone olun ve like atın. Ama geçemezsem isterseniz atın. Tabii ki de atın da isterseniz. Ama eğer geçersem lütfen atın yani. Şöyle mükemmel bir şekilde geçeceğim. Asla ölmeyeceğime eminim. En sevmediğim şey havalandırmaya girmek. Ben böyle kaçış oynuyorum. Şöyle geçelim. Şu an hiç ölmedik. Evet, 4 hakkım oldu galiba. Aynen 4. Şöyle güzelce geçelim. Kaçık doktorlar varmış aslında. Doktor yokmuş. Geçtim. Bu galiba dişçiydi galiba, aynen. Dişçi ise ya. Bu da konuşma şeyi galiba, aynen. Ne deniyordu onu unuttum. Düşmemiz lazım buradan ama düşmüyoruz. Olsun. Şöyle geçelim. Bu da kalp sanırsam.
Ha, üstüne gelemiyormuşuz. Güzel bir şekilde geçelim. Kaç hakkım kaldı? 3 müydü? Aynen 3 hakkım kaldı. Evet, güzel bir şekilde geçtik. Biz bu galiba şeye ne diyeyim, sınırı 7 yapalım bence. Çünkü ölmeye başladım baya. Yani sınırı kapatalım. Siz normal abone olun lütfen. Evet, zaten hakkı geçeli çok oldu. Siz normal olursunuz artık, değil mi? Köpeği ne yap? Dedim öldüm. Aa, neden geçemiyorum ben onu anlamadım. Bence burayı ileri sarın. Bence de ileri sarın. Geçtim. Burayı da güzel bir şekilde geçtim. Burayı da geçtim güzel bir şekilde. Burayı da güzel bir şekilde. Burayı da güzel bir şekilde. Evet. Öldüm. Ne güzel gidiyordum. Devam ediyoruz. Oo, fena öldüm. İleri sarmayacağım buraları çünkü tamamen görmenizi istiyorum. Tüm videolarda öyle yaparım. Kesmeyi hiç sevmem. Evet. Ben geçene kadar izleyeceksiniz yani. Güzel bir şekilde geçiyorum. Evet. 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 Evet arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde geçiyorum. Vay canına dostum. Evet. Evet. Kanalı kapatıyorum arkadaşlar. Ben Muhammed oldum. Şöyle geçiyorum. Evet, ben artık konuşmayacağım çünkü buraya geçene kadar konuşmuyorum artık, kaç kere konuştum.
Ne güzel konuşmuyorken geçiyordum. Olmadı. Eğer 5 kere daha ölürsem kanalı gerçekten kapatacağım. Ama sadece buraya geçemezsin. 4 hakkım kaldı galiba. 3 kaldı. 2. 1. 0. Evet arkadaşlar, kanalı kapatıyorum. Niye kapatayım ki? Belki paylaşmayacağım. <laughs> Şöyle geçiyoruz arka bir şekilde. Zıpladık, zıpladık. Şuradan da güzel bir şekilde geçtik arkadaşlar. Evet. Kanalı kapatacağımı sandınız değil mi? Evet. Galiba videoyu paylaşmayacağım. Videonun yarısından çoğu burada geçti zaten. Belli oluyor buradakilerin nasıl yaptı. Evet, şu an galiba dislike yağmuruna tutulacağım. Ne olacak?
Hay Allah'ım yarabbim. Aa, bu ne? Bu ne arkadaş? Aa! Ne başladım? Kanalımı kapatsam. <laughs> Evet, 100 olacakken kanalı kapatacağımı söyleyen ben. Tamam, bu sefer geçeceğime inanıyorum. Geçemedim. Demek inanmak yaramıyormuş. Ne yapsam, buradan başka videoya mı geçsem? Yani karışık oynadığım videosundaki gibi yapsam.
Irmak sonra tabletini sil kızım, çok şey.
Şu an güzel geçiyorum. Evet evet evet. Evet arkadaşlar, şu an harika bir şekilde geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geçtik. Bu bir ne diyeyim? İlk videom. Sonunda geçtik. 20 yıl sonra. Sakalınız çıktı bazen belki. Belki benim bıyıklarım uzadı. Evet. <laughs> Kaç tane kalp var adamın galiba? Ha, bu gerçek kalp galiba bu. Bakın şu aorta atar damarı. <laughs> Bunlar da kılcal damarlar kesin. Oo, dedim. Az önce dememiştim. Ay, az önce deyip ölmemiştim. Of. Şimdi 20 yılımızı da burada harcayacağız galiba arkadaşlar. 20 yıl. Bu ne böyle? Adamın neresinden çıktı? Evet, görüyorsunuz. Burada pop işi var. Ha, geçti.
Sonra tabletini sil yavrum, çok pis.
Geçiyorum, geçiyorum. En sevmediğim şeyler takma diş. Ay, aslında takma dişler kötü değil de. Görüntüleri biraz diyeyim. Ay Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım Rahman. <laughs> Dua okuyorum.
Geçtim. Evet. Yürüyeceğiz buradan. Bu deli doktor ne yapıyor ya? Silah mı var elinde? Ne yapıyorsun abi? Bismillah, ne yapacağım? Burası kolay yine ya. Ölsem de kolay yine. Aa. Birden bug'a mı girdi? Birden bir şey oldu. Aa, birden oluyor arkadaşlar. Aa, aa. He, şurada yokuştan gittiğim için sekiyordu. Evet, oldu. Evet, bitirdik. Evet, gördüğünüz gibi burada iki tane armut koltuk. Burada speedimiz. Burada bir şekilde zıplamayı da aldık. Uçmayı da aldım. Evet, keşke jump almasaydım. Whee! Hadi gidelim. Dans ediyoruz. Yapacağız, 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 yapacağız. Oh. Niye bir tane daha reset çekmek zorundayım? Hala biraz ne diyeyim göstermek isterim bunlarla. Hangi taraftan geçmiştik? Hangi taraftan gelmiştik hemen? Buradanmış, evet.
Annem burada kalmışız. Bize yanlış söyledi galiba. Tamam, ölmüş olduk zaten, orada da olacağız. Orada geçelim. Burasıymış. Irmak bak kızdırdın beni. Ne oldu böyle ya? Acaba kaç dakika oldu video? Hiç bakmıyorum da. Oo. Zaten en büyük bölümü o koşma yerinde geçti. İkincisi galiba burada geçiyor. Şu an geçiyor. Heh. Ölmedik. Irmak da benim akrabam. Benden 3 yaş küçük ama.
Konuları ilerledecek.
Şu speed'i açalım. Ben jump'ı çok sevmedim. Şunu ne almadım ben? Yok. Tamam, aldık. Of, zıplaymayı da almışız. Tekrar oldu. Evet. Bu zaten yok olur birazdan. Oh yeah man. Oh, oh, çıktım ama. Oh. Nasıl yok edeceğimi bilmiyorum. Dans edelim belki olur. Daha önce. Aa, olmadı. Tamam. Bizim de videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sen de abone olup like. Değil mi bak? Unutmasınlar.
Evet, unutmayın.
Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Ne diyordum ben başka? Yok lan, burada yakın değil bu. Hadi bye bye. Dur, ben niye oradan çıkıyorum? Videodan çıkacaktım.